Sim kartla telefon. Bizimkilere verelim çözsünler. Kimle konuştu, kimi aradı anlaşılır.
O kadar kolay mı?
Ne yapacağız başka? Deneyeceğiz elimizdeki tüm imkanları.
Belki onlar bizi deniyordur.
O ne demek?
Kim kimin izini sürüyor karıştı demek.
Ne diyorsun sen ya?
Ben kaç bin kilometredir bu herifin peşindeyim. Böyle kavak gibi açık yerde saklanacak, sonra kaçacak. Kaçarken de sim kartla telefon bırakacak. Öyle mi? Ha oradan ya.
Ne oluyor peki şimdi?
Hayalet mayalet kalmadı artık. Peşinde kimin olduğunu çözmek istedi, çözdü Uğur. Gülümse gülümse, el salla. Bir yerlerden bizi gözlemiyorsa ben de adam değilim. <laughs>
Deşifre mi olduk yani?
Hem de ayna gibi. Ben senin yapacağın işi.